Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin Ya Selam adıyla geliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de Allah'a şükür çok çok iyiyim. Evet, kahvemizi aldık, geldik köşemize. Dışarıdan geldim. İnanın hava çok çok sıcak. Yüzünüze vuran o sıcaklık inanın değişik bir şey. Böyle sizin sanki ağzınızı kapatıyor gibi. Bir yudum alalım mı? Havalar nasıl olursa olsun bizim havamız yerinde olsun. Evvel Allah. Evvel Allah dediğimiz zaman değerli takipçilerim, böyle arada sırada veriyorum bunları. Aklınızda bulunsun diye. Evvel de Rabbimin 99 isminden bir tanesi. Allah zaten biliyorsunuz ismi. Yani Allah Allah diyoruz aslında. Evvel Allah. Tabii evvelin manası da var. Evet değerli takipçilerim, şimdi biraz ortaya karışık yapayım. Ondan sonra şey yaparız. Bir kesim bilmiyorum. Bunlar takipçilerin olduğunu zannetmiyorum. YouTuber'lar da yapabilir bunu. Bilemiyorum. Benim denize nasıl giriyorum? Mayoyu mu giyerim? Efendim yok. Başka bir şey mi giyerim? Onu mu giyerim? Bunu mu giyerim? Yok efendim kıyafetlerim. Niye böyle? Şimdi her şeyden evvel şunu açıklayayım. Aylar önce açıkladım ben bunu aslında. Benim tarzım bu. Değerli takipçilerim, benim tarzım bu. Ben yaz da olsa 50 derece Arabistan'a da gitsem, yani sıcaklık açısından söyleyeyim, benim tarzım bu. Yani ben burada YouTube için giyinmiyorum. Tarzım bu. Ben uzun yıllardır genelde kolları uzun, uzun yıllardır, bakın bu son senelerde olan bir şey değil. Genelde kolları uzun, genelde göğüs tarafı kapalı olan, yani çok nadir bazı şeylerde göğsüm açık olur. O da en fazla buraya kadar açık olur yani. Daha aşağıya inemez. Giyen, ne bileyim ben işte, yani çok fazla, çok fazla bir yerlerimin görünmesini istemeyen ama gösterenlere de saygım olan bir kişiyim. Ben demiyorum ki herkes benim tarzım gibi olmalı. Hayır, herkesin kendine, kafasına uygun bir tarzı vardır. Kimse kimseyi ilgilendirmez. Kimsenin giyim tarzı kimseyi ilgilendirmez. Ne zaman ilgilendiriyor bizi?
Edepli olunacak yerde biraz daha dikkat edilmesi için konuşuyoruz. Yoksa bana ne kim giymiş, bana ne kim çıplak çıkmış, bana ne kim de yaprağı oraya koymuş, buraya koymuş, öyle gezmiş. Bana ne yani, beni ilgilendirmiyor. Ama benim tarzım da kimseyi ilgilendirmiyor. Ben kendimi böyle beğeniyorum. Bilmiyorum. Dedim ya, işim muhafazakardı. Hani ben her şeyi giyemezdim ama neticede mesleğim icabı da çok global bir iş yaptım. Ondan dolayı zannetmiyorum, ondan dolayı da olsun. Ben kendimi böyle beğeniyorum. Ama kısa kollu, askılı, strapless, efendim ne bileyim ben şortlu, ne bileyim türbanlı, kim nasıl olursa olsun beni ilgilendiren sadece ne kadar insan olduğu. Benim bazı YouTube kanallarında söylemek istediğim aslında tabii ki YouTube çekilirken derli toplu olunmalı. Ama herkes serbest, herkes hür ama fikrimizi söylemekte de biz hürüz, değil mi? Tabii ki herkes istediğini giyer, istediğini yapar. Benim kıyafetimle aklınızı bozacağınıza gidin şıpıtık şıpıtıklarla, pijamalarla, 24 saat yayın yapanlarla, şıpıtık şıpıtık terliklerle, sokakta gezenlerle veyahut da ne bileyim ben orasını burasını açıp YouTube çekenlere bakın. Benim kıyafetimde enteresan, kimseyi bozacak, kimseyi ilgilendirecek bir şey yok ki. Yani ne istiyorsunuz şimdi anlayamıyorum ben, çıkartamıyorum. Saçım açık diye acaba çok açık giyinmem mi isteniyor? Hadi açık da demeyeyim peki. Ne bileyim ben işte askılı veya strapless, altında şortu olan veya odur budur. Yani bunu gerektirmiyor ki illa ki. Ben kendimi böyle, yani gittiğim her yere uyabildiğimi zannediyorum. Gittiğim yerlerde aşırı böyle değerli takipçilerim. Şimdi bakın, bunu erkekler, bakın şu anda burada bunu kadınlar yapıyor ya. Ya bir kadın, bir kadının efendim neden kıyafetlerinin açık olmadığını sorgular mı ya? He? Sorgular mı? Erkekler yapsa ahlaksız deriz adamlara, değil mi? Ben anlayamadım. Benim kıyafetlerim kime ne? Yani şimdi o kadar da anlatamıyorum ki derdimi. Ben bir yerimi göstermek zorunda değilim. Siz de bir yerlerinizi kapatmak zorunda değilsiniz.
Değerli takipçilerim, gerçekten benim tarzım bu. Ben seviyorum. Böyle ne bileyim kötü giyindiğimi zannetmiyorum. Sakil giyindiğimi zannetmiyorum. Çünkü gittiğim her yerde saygıyla karşımdan baktıklarını, yaklaştıklarını görüyorum. Şimdi tabii ki her şey giyinilebilir. Ben kendimi böyle rahat hissediyorum. Zamanında da köyde de böyleydim. Çok rahat hissettim hep kendimi. Yani Amerika'da da böyleyim. Avrupa'ya gittiğimde de böyleyim. Yani benim şurada şunu giyeyim, burada giyeyim olayım da yok. Ben her yerde aynı tarz giyiniyorum. Tarzım bu. Tarzım bu. Ya omzuma hırkamı atarım, ya belime bağlarım. Ne bileyim, genelde kollarım uzundur veya yarımdır diyelim. Ne bileyim ben. Eskiden tırnaklarım uzundu. Şu anda uzatmıyorum tırnaklarımı. Ojem yok. Oje sadece böyle düğündür, hani bir böyle özel gündür. O zaman sürüyorum. Biraz ellerim meydana çıksın diye. Başka? Böyleyim. Saçım zaten görüyorsunuz. Ben aslında kıyafetlere bakın az para harcamıyorum. Yani bunu böyle bilin. Az param gitmiyor benim kıyafetlere. Çok para harcarım ben kıyafete. Çantaya, ayakkabıya, elbiseye çok para harcarım. Ama tarzım bu. Yani ben kendimi göstermeyi çok fazla sevmiyorum. Neden olduğunu bilmiyorum. Bilinçaltı mı yoksa bir şeyden mi geldi, yoksa o mu, yoksa bu mu? Bilmiyorum yani neden olduğunu ama sevmiyorum. Ama ne diyorum? Açana da saygı gösteriyorum. Yeter ki derli toplu olsun. Çünkü hem Allah huzurunda hem de değerli takipçilerim, hem cinslerimiz var. Şimdi hepimiz cıppıtı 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 cıppı. Bazı insanların kocaları var değil mi? Yani düşünün şimdi, ben bunu yalnız bu benim hep yaratılışımda vardı. Mesela bayan arkadaşlarım eşleriyle beraberse o zaman çok daha dikkatli giyinmeyi tercih ediyordum. Ama sadece bayan arkadaşlarımla evde toplanmışsak askılı da giyiyorum. Dikkat ederseniz bazen askılılarım, açıklarım var. Üstüne YouTube çekiyorum diye mesela file bir şey giyiyorum.
Ama erkeklerin olduğu yerde niye? Yani bakın şimdi size ben bir şey söylemek istiyorum. Göz bakar. Anlatabiliyor muyum? Niye benim arkadaşımın eşi varken mesela benim bir yerimi görmesini istemem? Arkadaşım belki incinir, belki burkulur, değil mi? Kim ister? Ha tamam diyeceksiniz ki sen giymiyorsun da sokakta giyenler var, ona bakıyor. O beni ilgilendirmez. O beni ilgilendirmez. Sonra mesela yani nasıl söyleyeyim? Burada diyelim ki yayın yapıyorum. Mesela ben çok açık da kıyafet giyseydim burada yine giyeceğimi zannetmiyordum. Çünkü herkes bakıyor, herkes görüyor. Kimin gördüğünü bilmiyoruz, kimin baktığını bilmiyoruz, hangi amaçla baktığını bilmiyoruz. Yani bunda anlaşılmayacak ne var? Tamam, kimisi kırışık ondan der, kimisi buruşuk ondan der. Zaten kimse kimsenin burada fikirlerine saygılı olmadığı için bu oluyor. Ben sizlere en azından biraz da değişik olsun diye, sıkılmayasınız diye ara sıra değişiklikler yapmayı seviyorum. Ama tarzıma göre değişiklikler yapmayı seviyorum. Yani ne tarzım varsa ona göre değişiklikler yapmayı seviyorum. Görsel bir yer olduğu için de bu görsellikte tabii ki yani biraz renkli olmaya da çalışıyorum. Genelde ben gerçi çok renkli de giymiyorum ama bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu kadar üstünde durulmaz ki ya. Herkesin işi gücü bitmiş milletin kıyafetlerinde. Ne cehennem giyerse giysin millet. Bir yerim ortada olmadıktan sonra, bir yerim şey yapmadıktan sonra inanır mısınız? Konuşurken bile oramı buramı elliyorum ya devamlı. İstemem ben. Ben kendimi göstermek istemiyorum. Bu kadar. Bu anlaşılmıştır herhalde. Göstermek isteyenlere de başarılar dilerim. Ya çoluğumuz çocuğumuz var, genç çocuklarımız var. Yani ben bir insan anne olduğu zaman biraz değişiklik olur diye düşünüyorum. Hep öyle hissettim. Anne olduğum zaman biraz daha değişik oldum. Sonra büyük anne olunca biraz daha değişik oldum. Tamam, yaşlarımız çok çok ileri yaşlar değil ama bir de statü var, değil mi?
Yani anlıyor musunuz? Ben herkesin giyim tarzına saygı gösteriyorum. Lütfen millet benim bu ne giyiyorum, ne ediyorum, plaja nasıl girdim? Yani anlatıyorum çünkü tamam merakı hoş karşılıyorum. Bakın merak edilebilir. Ama anlattım ya kaç defadır, değil mi? Böyleyim ben. Beni böyle kabul edin. Böyle görmeye çalışın. Değişiklik yapmak isterim size. Mesela askılarla, straplezlerle. Giysem yakışır. Çünkü diyorum ya askılı elbise giyiyorum, görüyorum kendimi. Değerli takipçilerim, ben vücudu bir kıyafeti kaldırmayacak her şeyden evvel uzun uzuvlara sahibim. Kollarım ve bacaklarım uzun. 1,70 boyum var benim. Topuklu giydiğim zaman 1,80 küsür oluyorum ben. Yani onun için benim vücudumun aslında kaldıramayacağı çok az kıyafet vardır. O yüzden bunun vücudumla falan uzaktan yakından ilgisi yok. Şimdi insanlar tabii ki burada çok kötü. Neyse bunu geçeyim. Bu arada birkaç gün önce bir yemekteydim. Allah Allah, arkadaşım yemek yerken dişleri tabağa düştü. <laughs> Biraz gülelim mi? Aldı taktı gene düştü, aldı taktı gene düştü. O anda da gıybet yapıyordu bakın. Allah Allah, dedim ki bak konuşmayı kes, dişlerin yerinde durur. Ama o inanmadı. Konuşmaya devam ettikçe hop diş düştü. Ettikçe diş düştü. Sonra dedim ki ya bu kadar çok canhıraş niye konuşuyorsun? Yani bu kadar her şey bu kadar ciddiye mi alınmalı? Sen bu kadar boş teneke misin? Sen nasıl bir şeysin falan. Sinirlendi bana. Aslında bu arkadaşım kocasından laf yer dünya kadar, çocuklarından laf yer dünya kadar, onu böyle yerlere çarparlar. Kafalarına böyle eşyaları atarlar. Ondan sonra saygıdeğer bir insan da değildir. Ama o böyle bizi böyle etrafında gördüğü zaman işte herkes edepli, herkes yumuşak. Orada bir salar kendini, Allah durdurana aşk olsun, tükürükler ağzından çıkar. Böyle kendini böyle yola yola. Allah'ım ya Rabbim, sen madem ki bu kadar <laughs> erkeksin, kocana laf tut, kafa tut, çocuklarına kafa tut. Ondan sonra akrabalarına kafa tut, ona buna kafa tut. Yok, o bize kafa tutacak. Neden? Hem gıybetçi hem kıskanç.
Hem gıybetçi hem kıskanç. Hem iftiracı hem yalancı. Değil mi? Ağzında diş nasıl dursun garibanın? Dişi de düşer, her şeyi de düşer insanın. Yalancı olunca o kadar olacak değil mi? İftiracı olunca o kadar olacak. Bu kadar sinirlenmeye, tükürükleri ağzından fışkırtmaya ne gerek var? Sanki kalktılar ona küfür ettiler. Sanki kalktılar ona acayip kelimeler konuştular. İşi bu, ortalığı karıştıracak. Ondan dolayı da dişleri tutmuyor ağzında. Ne yapalım şimdi biz bunu? Biz bunu yapacağımız tek şey, karar aldık. Dedik ki biz bununla bir daha yemeğe gitmeyelim. Ne halt ederse etsin, bu kime bağıracaksa bağırsın. Sinir sistemleri zayıf, kafasına geldiği anda böyle ne bulayım, kime sarayım, kime yapayım diyecek bir tip. Bıktık usandık ya. Git rezilliğinde boğul, git pisliğinde boğul, canın cehenneme, cehennemin sıratı ol, üstüne basıp geçsinler. Yani sırat da olamaz ya. Sırat olması için çok ince olması <laughs> lazım. Neyse, yani benim anlatmak istediğim böyle her şeyden nem kapan, herkese bakın, herkese böyle çatmaya çalışan, kendinle barışık olmayan, hayatta hiçbir şey olamamış insanların son halinden bir önceki aşamasından bahsediyoruz. Bunların sonları genelde çok fena oluyor. Nasıl fena diyelim? Şöyle fena. Bunlar yani son zamanlarında böyle kesinlikle ya şeylere atılıyorlar, bakım evlerine, ya darülazelere, ya işte ne bileyim yaşlı yerlerine atılıyorlar. Çünkü kimse çekemiyor. Herkesin kafası kaldırmıyor ki. Kafa kaldıracak gibi bir şey değil. Allah yardım etsin ya Rabbim. İnsan bu kadar deli olur mu ya? <laughs> İnsan olur da bu kadar deli olur mu? Bu kadar her şeyden nem kapar mı? Bu kadar her şeyi üstüne çeker mi? Ya sen bu kadar eğer kötüysen arkadaşım, değil mi? Bu kadar kötüysen sen. O zaman bir kendine bak, bir düzelmeye çalış. Ondan sonra bir dilini sok içine, değil mi? Tükürüklerini, dişlerini. Biz mecbur muyuz senin dişlerini tabakta görüp de iştahımız aynı anda yemek yiyoruz. Olur mu? Aynı masada, aynı yerde yemek yerken düşünebiliyor musunuz? Belki de tükürüğü bizim tabakların içine bile uçar yani.
Yani bir de böylelerini yatıştırmak var. Bir YouTube'la uğraşıyoruz, bir de bu delilerle uğraşıp onları yatıştırmaya çalışıyoruz. <laughs> Ama şunu bilmiyorlar ki karşılarındakine komik duruma düşüyorlar. Yani fış valla taşlı tarla demek. Değerli takipçilerim, benim dayımın eşi yengem, çok severim. Kendisi de çok güzel şeyleri takip eder. Bütün olayları yaşına rağmen ne Instagram'ını bırakır, ne Facebook'unu bırakır, ne onu ne bunu. Onun lafıdır bu. Fış vallahi taşlı tarla. Fış vallahi taşlı tarla. Yani umurumda değil demekmiş. Ben de ondan öğrendim. Yani fış vallahi taşlı tarla. <laughs> Hay Allah'ım, kimlerle uğraşıyoruz ya Rabbi ya Resulallah. Sen çok büyüksün. Sen her şeye kadirsin. Hepimiz inşallah iyi olalım. Bu videoyu size çekmek istedim. Hem iyice bir açıklık getireyim diye. Gerçi geçen vlogumun sonunda da küçük bir açıklama getirdim ama bilmiyorum herkes sonuna kadar seyrediyor mu, seyretmiyor mu. Ondan dolayı hem bir açıklama getireyim dedim. Hem de size bu gökkuşağı renklerinden Rabbim hepinizin evine, ruhuna, bedenine böyle gökkuşağı renklerinde enerjiler, paralar, sağlıklar göndersin dedim. Bu arada evet, YouTube'da bayağı tasvip etmediğim, yaşını başını almış insanların böyle fütursuzca konuşmaları ve bazı kişilerin söylediği şeylerin kendinde görmedikleri, kendinde bulamadıkları hataları illaki bir başkasına yapıştırmaya çalışmaları, bir şeref kelimesinin ne kadar büyük bir cezası olduğu halde kendileri binlerce kere şerefsiz kelimesini kullanarak ne kadar insanların hem hakkına girdikleri hem de suç işlediklerini bilmeden mangalda kül bırakmıyorlar. Ve şunu da ilave etmek istiyorum. Tabii ki biz her zaman doğruyu söyleyelim. Doğrunun kanalı olalım. Asıl doğru burada. Yorumlarınızı lütfen esirgemeyiniz. Çünkü yorumlar bu videoları yukarılara çıkartıyor. Bizim videolarımızda, bu kanalda her şey doğru. Topluma zararı yok. Çoluk çocuğa zararı yok. Ondan dolayı hepsini verebilirsiniz. Burada nükte var. Burada gülmek var. Burada ders var. Burada ibret var. Burada toplumda yanlış kabul edilen şeylerin dile getirilmesi var.
Ondan dolayı sizlerden bunu rica ediyorum. Yorumlarınızı esirgemeyin. Biliyorum yoruluyorsunuz. Seyrettiğiniz çok kanal var. Onlara da yazıyorsunuz. Kimi zaman canlılarda, kimi zaman blogların altına. Sizler de haklısınız. Sizlere yerden göğe kadar hak veriyorum. Ve sizleri çok seviyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakınız ve Yüce Rabbime emanet olunuz.